Merhaba. Parmak işareti. Menopoz hepimizin de bildiği gibi doğal ve fizyolojik bir süreçtir ve bir gün kapımızı çalacak. Ancak menopoz dönemi beraberinde bir takım riskleri de getiriyor. Bunlar nelerdir? Kalp damar rahatsızlıkları riskinde artış, kemik erimesi riskinde artış, cinsel ilişkide isteksizlik problemi ve vajinal kuruluk sorunları, bunun dışında uykusuzluk problemleri, depresif ruh hali, gece terlemeleri ve ateş basmaları gibi. Biz doğal hormon tedavisi dediğimiz biyoeşdeğer hormon tedavisiyle bir kadının bu dönemi sağlıklı geçirmesine aracı olmaktayız. Bu hormonlar ciltten veya vajina yoluyla uygulanarak sizi bu sıkıntılardan doğal yollarla korumayı amaçlamaktadır. Biyoeşdeğer hormonlar klasik hormon tedavisinde olduğu gibi ağız yoluyla alınmaz. Biz bu hormonları cilt yoluyla veya vajina yoluyla uygulamaktayız. Peki bunun ne avantajı vardır? Karaciğerden geçmediği için bu hormonlar diğer ağız yoluyla alınan hormon tedavilerindeki pıhtılaşma riskinde artış, felç ve inme riskindeki artış gibi yan etkileri bertaraf etmiş oluruz ve hiçbir zaman çok yüksek dozda hormon almamış olursunuz. Biyoeşdeğer hormon tedavisi gören kişilerde bugüne kadar yapılmış çalışmalarda kilo artışına rastlanmamıştır. Ancak menopoza geçiş dönemi bir takım hormonların eksilmesinden ötürü bir kadında kilo almayı tetikleyen ve kilo almayı kolaylaştıran bir dönemdir. Biyoeşdeğer hormon tedavisi ve sağlıklı bir yaşam biçimiyle aksine almış olduğunuz fazla kiloları vermeniz de mümkün olabilmektedir.